İtalya 1870'te kurulmuştu. Sanayileşmişti. Ham madde pazar ihtiyacını karşılamak için Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ı, yani bugünkü Libya'yı işgal etmişti. Birinci Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri grubunda yer almıştı. Yani Almanya, Avusturya, İtalya birlikte hareket edeceklerdi. Ancak savaş devam ederken İttifak Devletleri grubundan ayrılmış, İtilaf Devletleri grubuna geçmişti. Yani İngiltere, Fransa, Rusya grubuna geçmişti ve yapılan gizli anlaşmalarla İtalya'ya İzmir ve çevresi verilecekti. Fakat savaş sonrasında Paris Barış Konferansı'nda İngiltere ve Fransa İtalya'ya verdikleri sözü tutmamışlar. İzmir'i İtalya yerine Yunanistan'a vermişler. İtalya'ya ise Antalya, Muğla, Konya'yı vermişlerdi. Ve dolayısıyla İtilaf Devletleri ile yani İngiltere, Fransa ile İtalya'nın arası açılmıştı. İlk anlaşmazlık bu şekilde ortaya çıkmıştı. Milli mücadelenin başarıya ulaşması, Türk milli mücadelesinin ki bu süreçte bizim İtalya ile bir silahlı çatışmamız olmamıştır. Hatta bazı Kuvayi Milliye Birlikleri Yunanlılar karşısında savaşırken İtalyanlar tarafından desteklenmiştir. Ve Anadolu'da zorla hakimiyet kuramayacağını gören İtalyanlar, Yunanistan'ın batıda yenilmesi, güneyde Fransızların yenilmesi gibi gelişmelerin sonucunda Sakarya Savaşı'ndan sonra Anadolu'daki işgal ettikleri yerleri terk etmişlerdi. Birinci Dünya Savaşı İtalya'nın ekonomisini de olumsuz yönde etkilemişti. Yani bir savaş ve savaş sonrasında da isteklerini elde edemeyen bir devlet durumuna düşmüştü İtalya. Ve savaş sonrasında İtalya'da gerek siyasi, gerek sosyal, gerek ekonomik sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Ve bu sıkıntıların bir sonucu olarak da İtalya'da faşizm, yani İtalyanların üstünlüğünü savunan, Roma İmparatorluğu'nun tekrar kurmayı amaçlayan bir akım, bir düşünce, baskıcı, totaliter bir rejimi savunan, yani faşizmi savunan Mussolini İtalya'da iktidara gelmeyi başardı ve aldığı ekonomik önlemlerle İtalyan ekonomisini güçlendirdi. İtalyan ekonomisini güçlendirdikten sonra o da yayılmacı bir siyaset takip etmeye başladı ve bu süreçte de kendisiyle benzer bir yönetime, anlayışa, düşünceye sahip olan Almanya ile yakınlaşma siyaseti takip etti.
Ve bu siyasetinin bir sonucu olarak serbest şehir statüsünde olan, önemli bir coğrafi konuma sahip olan Yugoslavya'nın elinde bulunan Fiume'yi işgal etti. Sonra Yunanistan'dan Korfu adasını aldı, orayı işgal etti. Yayılmacı siyasetini takip eden, devam ettiren İtalya önce Arnavutluk üzerinde nüfus kurdu. Sonra Kuzey Afrika'da hakimiyet alanını genişletmek istedi. 1912'de Osmanlı Devleti'nden Trablusgarp'ı almıştı ki Trablusgarp Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağıydı. İşte Trablusgarp'ın güneyi neresiydi? Habeşistan veya bir başka ifadeyle Etiyopya. Burayı işgale başladı ve buranın işgalini gerçekleştirdi. İtalya bu şekilde yayılmacı bir siyaset takip etmekte ve bu durumda İtalya'yı Almanya'ya yakınlaştırmaktaydı. Ve bu süreçte devletler arasında veya ülkeler arası gruplaşmaların ortaya çıktığını görmekteyiz. Ve bu gruplaşmalara baktığımızda savaş öncesinde Almanya, İtalya, Japonya bu üç ülke bunlar değişimi savunan ülkelerdi. Ve bunlar özellikle nedir? Almanya ile İtalya totaliter baskıcı rejimlere sahiptiler. Ama Almanya, İtalya, Japonya üçünü birlikte düşünecek olursak, üçü de yayılmacı siyaset takip eden, saldırgan politikalara sahip olan ülkelerdi. Ve ortak çıkarları onları birbirlerine yakınlaştırmış. Almanya 1936'da önce İtalya ile sonra Japonya ile ittifak anlaşması yapmış ve 1937'de de Almanya'nın öncülüğünde Almanya, İtalya, Japonya üçü bir araya gelerek bir grup oluşturmuşlar ve buna biz <clears throat> Roma, Berlin, Tokyo mihveri hattı diyoruz. Bu üç devlet bir araya geldiler savaş öncesinde. Yine bu süreçte İngiltere, Fransa, Rusya'nın durumuna baktığımızda İngiltere savaş öncesinde Almanya'nın, İtalya'nın bir kısım isteklerine karşı çıkmamıştır. Bir noktada bu işin duracağına inanmıştır. Ve bu süreçte yine bir diğer devlet Fransa. Fransa'ya baktığımızda Fransa Almanya'nın güçlenmesinden yine rahatsız olmaya başlamıştır. Almanya'ya karşı İtalya'yı kullanmak istemiştir. Ama bu süreçte Fransa'da kurulan yönetim, Fransa'da sol bir iktidara gelmiştir. Yani Rusya'daki komünizm düşüncesine sahip kişiler Fransa'da iktidara gelmişler. Bu durum farklı Yönetim anlayışına, tarzına sahip oldukları için Fransa ile Rusya'yı yakınlaştırırken Almanya ile İtalya'yı da yine yakınlaştırmış veya Fransa ile İtalya'nın arasının açılmasına neden olmuştur. Ve ilerleyen süreçte kendi çıkarları doğrultusunda İngiltere, Fransa ve Rusya'nın da yakınlaşma siyaseti takip ettiklerini görmekteyiz. Savaşa neden olan bir diğer devlet ne? Almanya ki en etkili devlet bu. Almanya'ya baktığımızda Almanya 1871'de kurulmuştu ve Almanya kurulduktan kısa bir süre sonra sanayileşti. Sanayileşen Almanya kendisine ham madde ve pazar arayışına girdi. Bu arayışın bir sonucu olarak Osmanlı Devleti'ne yakınlaşmıştı ve bu amaçlarına ulaşabilmek için Birinci Dünya Savaşı'na girmişti. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin de kendi yanında savaşa girmesini sağlamıştı. Amaç neydi? Orta Doğu petrollerine hakim olmaktı. Bunun için de zaten Bağdat-Berlin hattı denilen Bağdat Orta Doğu petrollerini Almanya'ya taşımak için bir demiryolu hattı projesini ortaya koymuştu. Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda yenildi ve savaş sonrasında Almanya ağır şartlar taşıyan Versay Antlaşması'nı kabul etti. Ve savaşın Almanya'ya yansıması anlaşmanın yapılmasından sonra diğer devletlerde olduğu gibi bunun bir siyasi sonuçları var, ekonomik sonuçları var, sosyal sonuçları var, hukuki sonuçları var. Ve ağır şartlar taşıyan bu anlaşma Almanya'da çok ciddi ekonomik sıkıntılara, sosyal sıkıntılara neden olmuştur. İşte Almanya'da Birinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan bu sıkıntılı süreç sonrasında parti kuran ve iktidara gelmeyi başaran Hitler olmuştur. Hitler 1933 yılında iktidara gelmişlerdir. Ve iktidara gelirken halka vaatleri vardır. İşte bu vaatleri Versay Antlaşması'nın yok sayılması, etkilerinin ortadan kaldırılması, tekrar Birinci Dünya Savaşı öncesinde olduğu gibi Almanların güçlü bir devlet, millet haline getirilmesi. Bu vaatlerle Hitler ne yapacaktır? İktidara gelecektir. Ve iktidara geldikten sonra Almanya'nın safha safha gerçekleştirmek istediği politikaları vardır. Şimdi bu süreçte iktidara geldikten sonra Hitler'in dış politikadaki yaptıkları çalışmalara veya dış politikadaki savundukları düşüncelere baktığımızda 1933 yılında ne yapmışlar? Silahsızlanma Konferansı ve Milletler Cemiyeti'nden çekilmişler.
Halbuki nedir? Milletler Cemiyeti niye kurulmuştu? Dünya barışını sağlamak için, uluslararası sorunlara barış yoluyla çözüm bulmak için. 1926'da üye oldukları Milletler Cemiyeti'nden 1933 yılında çekilmişler. Yine 1928 yılında Kellogg Paktı'yla silahsızlanma konferansı ve anlaşması yapılmıştı. Bundan da çekilmişler ve bu durum neyin göstergesidir? Artık Almanya hızla silahlanacak ve amaçlarına askeri güçle ulaşmayı deneyecektir. Lakorn Anlaşması 1925 yılında Fransa'nın öncülüğünde yapılan bir anlaşmaydı. Bu anlaşmayı da artık tanımadığını açıklamıştır. Ve bu süreçte zorunlu askerlik kaldırılmıştır. Halbuki Versay Anlaşması'na göre Almanya'da ordu terhis edilmişti. Zorunlu askerlik yoktu ve zorunlu askerliği tekrar getirmişler ve safha safha asker sayısını artırarak en sonunda 550 bine kadar asker sayılarını çıkarmışlardır. 1935 yılında Fransa'nın hakimiyeti altında bulunan, yani Birinci Dünya Savaşı sonrasında Fransa'nın yönetimine bırakılan ancak Almanca konuşulan ve Almanların yoğun olduğu bir bölge olan Saar bölgesi plebisit yani halk oylaması sonucunda Fransa'ya geri verilmiştir. Yine Almanya'nın Fransa ile sınırında bulunan bölge Ren bölgesi. Bu bölgede Almanya'nın silah bulundurulması yasaktır. Bu bölgeyi silahlandırmış, bu bölgeye asker sevk etmiştir. Avusturya ile birleşmiştir çünkü Germen ırkı Avrupa'da Almanya ile Avusturya aynı ırka mensup iki devletti ve 1938 yılında bu iki devlet birleşti. Şimdi Hitler'in birinci aşaması neydi İkinci Dünya Savaşı sonrasında? Versay Anlaşması'nın kısıtlamalarını ortadan kaldırmak. İşte safha safha bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. İkinci safhası ise dış politikada Hitler'in Almanya sınırları dışında kalan ancak Alman nüfusun yoğun olduğu bölgeleri tekrar almak, sınırlarına dahil etmek. İşte bunlardan en önemlisi de neresiydi? Fransa sınırları içerisinde kalan Saar bölgesiydi. Ve bu şekilde Almanya'nın her geçen gün gücünü artırdığını görmekteyiz. Ve amaç neydi bununla? Yani Almanya sınırları dışında kalan Almanları tekrar sınırları içine almakla Almanları ulus devlet anlayışıyla tek bir çatı altında toplamayı amaçlamıştı Almanya.
Ve bu süreçte 1938 yılında Münih Konferansı toplandı ve bu konferansla 3,5 milyon Almanın yaşadığı Sudet bölgesi Çekoslovakya'nın sınırları içerisindeydi. Burayı da Almanya Çekoslovakya'dan aldı, kendi topraklarına kattı. Ve buraya kadar İngiltere Almanya'nın isteklerine pek karşı çıkmamıştır. Peki Almanya'nın dış politikada üçüncü safhası neydi? Üçüncü aşama neydi? Üçüncü aşama ise hayat sahası projesiydi. Hayat sahası projesi neydi? Bu kadar Alman nüfusu bir araya getirdiniz. Dolayısıyla bu nüfusun beslenebilmesi için ekonomik kaynakların bulunması gerekiyordu. Veya Almanya'nın Avrupa'nın en güçlü devleti yapılması gerekiyordu. Almanlar Avrupa'nın en üstün ırkı olarak kabul edilmekteydi Hitler tarafından. Yine Hitler'in savunmuş olduğu anlayışa göre yani nasyonel sosyalizm denilen anlayışa göre Yahudi düşmanlığı söz konusuydu. İşte Almanların üstün ırk olduğunu göstermek ve Avrupa'da en güçlü devlet haline gelmek için üçüncü aşamanın da gerçekleşmesi gerekiyordu. Buna göre de nedir? Alman ırkına Alman toprakları yetmeyeceği fikri uyarınca Alman hükümetinin izlediği yayılmacı politikadır ve dolayısıyla bu politika artık Almanya'nın dışında bir politikadır. Yani ne yapacaktır Almanya? Önce kendisi için yeraltı, yerüstü zenginlik kaynaklarına sahip olan veya stratejik öneme sahip olan komşu ülkelerin topraklarını işgale başlayacak. Ancak Almanya'nın bu politikası Avrupa kıtasıyla da sınırlı kalmayacak. Zamanla nedir? Özellikle 2. Dünya Savaşı yıllarında Rusya'dan Asya üzerine, yine Libya'dan Kuzey Afrika'ya harekat düzenleyecek. Bu cephelerde de bu amaçlarını gerçekleştirebilmek için savaşacaktır. Almanya bu politika doğrultusunda Çekoslovakya'yı işgal etmiş ama bakınız hala savaş başlamadı. Litvanya'dan önemli bir bölge olan Memel'i almıştır. Ve bu süreçte Berlin, Roma, Tokyo mihveri, yani bir hattı ekseni oluşturulmuştur. İşte bu neyin göstergesidir artık? Almanya, İtalya, Japonya birlikte hareket etmeye başlamışlardır. Artık yıl 1937 ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına artık az bir sürecin kaldığı bir dönem. Almanya ve İtalya 1936'da Berlin-Roma mihverini kurdular. Daha sonra bu mihvere nedir? 1937 yılında Japonya'da katıldı ve biraz önce ifade ettiğimiz Berlin, Roma, Tokyo mihveri bu şekilde ne oldu? Kurulmuş oldu. Peki yine bu süreçte Berlin, Roma, Tokyo mihverinin kurulmasındaki önemli etkenlerden birisi de Anti-Komintern Paktı. Yani Anti-Komintern nedir? Rusya'da komünizm var. Rusya'nın bu komünizmi yayma çabalarını engellemek için Rusya'nın rejimine karşı olan devletler. Kimlerdi bunlar işte? Almanya, İtalya, Japonya. Bu durum bu üç ülkeyi yakınlaştırmış ve aralarında Roma, Berlin, Tokyo mihverini kurmuşlardı. Kurulmasının nedenlerine baktığımızda Fransa ve SSCB'nin yakınlaşması, çünkü bu dönemde Fransa'da nedir? Komünist bir iktidarın yönetime geldiğini görmekteyiz. Almanya'nın komünizme karşı bir politika takip etmesi, SSCB'nin Almanya aleyhine silahlanmaya başlaması, Japonya'nın uzak doğuda yayılma siyaseti izlemesi ve bunun sonucunda işte ne yapmıştır? İtalya ile Almanya bir araya gelerek 1939 yılında Çelik Paktı kurmuşlardır. Ve aynı yıl Almanya Çekoslovakya'yı işgal etmiş, İtalya ile yaptığı ittifak anlaşmasıyla. Peki devamında neler olmuş? Bu süreçte İngiltere ki nedir? Birinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlettir. Hala Avrupa siyasetinde etkin olan bir devlettir. Ve bu süreçte İtalya'nın, Almanya'nın, Japonya'nın yayılmacı siyaset izlediği, yakınlaştıkları bir süreçte Almanya'nın, İngiltere'nin dünya siyasetindeki anlayış ve düşüncesi neydi? Bu süreçte hala İngiltere nedir? Yatıştırma politikası denilen bir politika takip etmiş. Yani İkinci Dünya Savaşı gibi bir savaşın başlayacağı anlayış ve düşüncesine sahip olmamıştır. Onların beklentisi Almanya Versay Antlaşması'nı ortadan kaldırdı olabilir. İkinci aşama Alman nüfusun yoğun olduğu bölgelerde hakimiyet kurmak istiyor. Bu da olabilir. Ama üçüncü aşama olan Almanya'nın takip ettiği politika hayat politikası. Yani artık Almanya'nın dışında toprak kazanma politikasına sahip olacağına inanmıyordu. Dolayısıyla bu zamana kadar Almanya ile ilgili bir önlem alma gibi bir girişimleri mutlaka olmuştu ama ciddi bir gelişme söz konusu değildi. İşte bu süreçte İngiltere'nin politikası da yatıştırma siyaseti olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına baktığımızda artık devletler saflara ayrılmaya başladı. Devletlerin politikaları artık açıkça ortaya çıktı. Fırsatını bulan devlet amaçlarına ulaşabilmek için artık ne yapacaktı? Harekete geçecekti. Ve bu süreçte 1 Eylül 1939 Almanya Polonya'ya saldırdı.
Ve 2 gün sonra 3 Eylül 1939 bunun üzerine İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş açtılar. Fakat bunlar savaşa hazırlıklı değildi. Almanya kadar hazırlıklı değildi ve 1939 yılında 2. Dünya Savaşı başladı. 1942 yılına kadar geçen süreçte, yani yaklaşık 3 yıllık bir süreçte Almanya bu devletlere karşı üstünlük kurdu. Zaten bu süreçte neredeyse Fransa'nın tamamını Almanya işgal etti ve Fransa'da kendine bağlı bir yönetimin kurulmasını sağladı. Ve artık devletler de iki gruba ayrılmış oldular. İşte müttefik devletler, bir de mihver devletler. Müttefik devletler dediğimiz devletler Fransa, İngiltere, ABD ve SSCB. Zamanla bu devletlerin sayısı artmıştır. Ama müttefik, mihver devletler dediğimiz yayılmacı devletler, bunlar Almanya, Japonya, İtalya. İşte Almanya'da Nazizm vardı, İtalya'da faşizm vardı, Japonya'da yayılmacı politikalara sahipti. Ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında nedir? İkinci Dünya Savaşı'nda cepheler. Cephelere baktığımızda aslında İkinci Dünya Savaşı'nda 3 cephede savaş olmuştur. Bunlardan birincisi Avrupa cephesi. Avrupa cephesinde savaş daha çok nedir? Almanya ile İngiltere, Fransa ve devamında Normandiya çıkartmasıyla ABD'nin de dahil olduğu cephedeki savaşlardır. Bir diğer cephe Afrika cephesidir. Afrika cephesinde de genel itibariyle nedir? İtalya, Trablusgarp, Habeşistan'dan başlamış, Mısır üzerine bir harekat düzenlemiştir. İtalyanların zamanla İngiltere karşısında yenilmeye başlaması üzerine Almanlar da Kuzey Afrika'ya geçmişlerdir. Afrika cephesi var. Yine Avrupa'da Almanya'nın Rusya ile yapmış olduğu savaşlar var ki bu da yine Avrupa cephesi içerisinde değerlendirilir. Üçüncü bir cephe var. O da nedir? Uzak Doğu'da, Asya'daki cephe. Bu cephede kimler tarafından? Japonlar tarafından açılan cephedir. Ve bu süreçte nedir? Atlantik Bildirisi yayınlanmıştır. Ve <clears throat> Birleşmiş Milletler İttifakı'nda Atlantik Bildirisi ilkeleri esas alınmış ve zafer elde edilinceye kadar işbirliği kararlaştırılmıştır. Kimler arasında? İngiltere, Fransa, ABD ve Rusya arasında böyle bir kararın alındığını görmekteyiz. 1943'te teslim olan İtalya savaşta taraf değiştirmiştir ama bu durum müttefik devletler yanında İtalya'nın savaştığı anlamına gelmez. Çünkü İtalya'nın artık pek bir gücü kalmamıştır.